C N C torna tezgahında sabahları tezgah açıldığında makinenin ısınması için e, aynaya parça bağlamadan ayna nasıl döndürülür ki bunun yapılması gerekiyor. Makinenin rulmanları ve kayışlarının biraz ısınması için e, bu yapılması gerekiyor, özellikle soğuk havalarda. Makinamızın ay- ayaklarını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra Mode Select anahtarımı handle konumlarından bir tanesine alıyoruz. Fark etmez. Daha sonra burası tezgahımızın ayna resmi de zaten burada spindle resmi mevcut. E, spindle aynanın dönme hızını ifade eden e, düğmedir bu. Manuel olarak bunu e, artırabilir ya da azaltabiliriz. Buradan ayaklarımızı kapattıktan sonra modumuzu Mode Select anahtarımı X handle konumundan birisine aldıktan sonra burada C V yani saat yönü konumunda veya da saat yönü C C V saat yönünün tersi konumunda döndürebilirsiniz. Biz bunu kullanıyoruz genel olarak. Saat yönünde döndürüyoruz. Bu moda bastığınızda şu an mod aktif gördüğünüz gibi ve aynamız en yavaş konumda dönmeye başladı. Bunu hızını buradan artıla, artırabilirsiniz ama en yavaş konumda olması iyidir. Bir sakıncası yoktur. Bunu artırabilirsiniz bu şekilde. Düğmeyi dördünü döndürdüğünüzde aynanın da dönme hızı artacaktır.